Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi. Gündem açık lise. Gündem açık lise beş altı Aralık ertelenen sınav. Gündem e, bu hafta başı açıklanan online e, örgün eğitimdeki yüz yüze sınavların iptal edilmesi, bunun açık liseye yansıması. Arkadaşlar sizler de görüyorsunuz. Türkiye'de eğitim gündemi, açık lise gündemi, örgün eğitim gündemi anlık, saatlik, dakikalık olarak değişiyor. Ve bizler de özellikle Kocakafa nokta org, özellikle Gazi'da e, bu değişen gündemde açık lise öğrencisine yansımaları ne olabilir, nasıl olabilir, onlarla ilgili yorumlar yapıyoruz. Tekrar söylüyorum, bu bahsedeceğim olayların tamamı yorumdur. Bugün Sayın Bakan'ın açıklamasına göre yorum yapacağım. Yani e, ona göre yarın bakan başka bir şey söyleyebilir. Ona göre yorum yapacağım ama bunların hepsi yorumdur. Biliyorsunuz örgün eğitimde ortaokul ve liselerde birinci dönem sınavları tamamlanmadan uzaktan eğitime geçildi. Ve on beş Ocak'a kadar, aslında yirmi iki Ocak normalde, e, Ocak on beşine kadar uzaktan eğitimin devam edilmesine karar verildi. Yeni ikinci dönemin başlangıcı da yirmi beş Şubat, on beş Şubat olarak belirlendi. Ha bu e, güncellenir, bu olur olmaz bir şey diyemem. Fakat beni burada ilgilendiren durum ertelenen beş altı Aralık sınavları. Biliyorsunuz üç farklı seçenek var. Yüz yüze sınav, online sınav, herkese otuz beş kredi. Şimdi tekrar söylüyorum. <coughs> Bugün bakanlık açıklamasıyla yüz yüze örgün öğretimde, bakın örgün öğretimde yüz yüze sınavları on beş Şubat iki bin yirmi bire kadar yapılamayacak. E bu sınavların yapılması için bir de okulların açılması lazım. Okulların açılması için işte e, kurulların karar vermesi lazım. Yani benim anladığım mantıkla Şubat sonu Mart başına kadar Türkiye'de yüz yüze sınav yapılamayacak pandemiden dolayı. Bunu açık liseye yorumladığım zaman açık lisedeki hem Aralık ertelenen Aralık sınavları hem de Mart ilkbahar sınavları yüz yüze eğitim, yüz yüze sınav yapılmasından uzak duruyor.
Bunu düşünen her canlı varlık bu yorumu yapar. Çünkü önünde Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, bir tarafta üç, üç buçuk milyon bir kitle var. Bir tarafta bir buçuk milyon bir kitle var. Yani eğer üç buçuk milyonluk kitleye yüz yüze sınav yapamıyorsan bir buçuk milyonluk kitleye de yüz yüze sınav yapamaman lazım. Yani bunu çıkartmak için öyle e, senelerce eğitim almana gerek yok. Temel mantık bu. Ve ben bunu ifade ediyorum. Ha bununla beraber iki tane seçenek var. Seçeneklerden birisi online sınav. Online sınav özellikle Orta Doğu açık, e, açık lisenin yurt dışı eğitimindeki Orta Doğu öğrencileri için bu cumartesi pazar yapılması planlanıyor. Biraz oldu bittiğiyle hafta içi açıkladılar. Ee, Kıbrıs'ta okuyan öğrenciler veya o bölgelerde okuyan öğrenciler şu anda tereddüt içerisindeler. Yani onlar diyor ki biz sistemi deneyelim. Sistem işliyor mu işlemiyor mu? Ee, orada geçen sene Mart sınavı Orta Doğu'da yapılmamıştı. Yurt dışındaki şeylerde yapılmamıştı. Şu anda o sınav yerine pazartesi veya salı günü, bu pazartesi veya salı günü yirmi altı yirmi yedi Aralık için bir sınav kondu. Or, e, online sınav sistem üzerinden yapılacak. Her ders için yirmi beş dakika olacak. Sınav cumartesi pazar yapılacak. Bunu şu anda açık liseye bence açık lise için bir ön çalışma yapıyorlar. Oradaki sınav sonuçlarına göre açık lise için yapmaya çalışıyorlar. İkinci sınav online sınav dedik. Ki ben tekrar söylüyorum, ne yüz yüze sınav ne online sınav beş altı Aralık için hakkaniyetli, eşitlik ilkesine aykırı yapılır. Üçüncü sınav otuz beş kredi ki bugün bakanlığın açıklamış olduğu ilköğretim ve ortaokul öğrencileri için, bakın ilköğretim ve ortaokul öğrencileri için birinci dönem notları derslere girmiş olduğu etkinliklere göre, yani internet üzerinden, Milli Eğitim'in E B A ve ZOM üzerinden, E B A'yı çok fazla kontrol edemezler, E, girmiş olduğu etkinliklere göre not verilecek deniyor. Yani e, ortaokuldaki beşinci, altıncı, yedinci sınıflardaki ve sekizinci sınıflardaki Ortaokuldaki beş, altı, yedi, sekiz sınıftaki öğrencilere diyor ki ben diyor birinci dönem notlarını diyor sınavsız vereceğim diyor. Bu ne demek? Açık ortaokul öğrencileri, bakın bu da bir çıkarım ki mantıklı çıkarım. Açık ortaokul öğrencileri bu dönem almış oldukları beş altı Aralık sınavının yerine tüm dersleri geçecekler. Çünkü açık lise, açık ortaokul öğrencileri internete girip girmediklerini kontrol edemeyecekleri için bu bir yorum. Ha bu neyi getiriyor? Bu arkasından da hemen şunu getiriyor. Açık liseye bağlı tüm öğrenciler ki yaklaşık bir otuz bin öğrenciye zaten bu uygulandı. beş altı Aralık'ta uygulandı. Biz bunu ayın sekizi dokuzu on gibi kamuoyuna sunduk. Bir sürü o kocaman kocaman dediğiniz internet sayfaları yalanladı. Dün açık lise sayfasında üç Aralık yönergesi açıklandı. otuz bine yakın zaten öğrenciye herkese otuz beş kredi dediğimiz kredi verildi. Kimdi bunlar? Üniversite sınavına başvuranlar, üniversite sınavında iki yıllık veya dört yıllık bir bölümü kazananlar, kayıt yaptıranlar veya yaptıramayan herkesin kredisini yüz yetmişe tamamladılar. Bu sefer ne kaldı? İşin büyük kısmı kaldı. Geri kalan bir milyon üç yüz bin açık lise öğrencisine çok fazla gecikmeden beş altı Aralık sınavı için otuz beş kredi verilmesi. Ki mantıklı olan bu. Ha bununla beraber dün canlı yayın videolarında paylaştım. Bakın, örgün öğretimdeki veliler, anne babalar ve öğrenciler iki günde Sayın Bakan'ın açıklamış olduğu sınav takvimini iptal ettirdiler. Tek bir tweetle. Neydi? Tweet: sınava gelmeyeceğim. Dün ben bunu saat bir gibi, on, on iki gibi haber yaptığımda altı yüz bin tweet vardı. altı yüz bin. Yaklaşık olarak bana göre kişisel düşüncem bir buçuk milyon tweette Milli Eğitim Bakanlığı, bakanlık bürokratları ya biz ne yapıyoruz? Evet bu yanlış deyip geri aldılar. Biz açık lise öğrencisi olarak maalesef bunu yapamadık. Ha mutlaka yapan bir arkadaşlar vardı. Ne dedik? Bunu haber kanallarında yayınlatalım. Haber yaptıralım ki gündem olsun. Oradan koca kafalı birileri çıkıyor. Aa ben işte aa bu kanalda haber yapmam. Ben bu kanala ölsem de mesaj atmam. Arkadaşlar biz ne kadar, ne zaman bu kadar bölündük ya?
Ki bizim bahsettiğimiz kanal Türkiye Cumhuriyeti'nde resmi kanalı, resmi kanalı dedim, bu kanalda Radyo Televizyon Üst Kurulu'na bağlı olarak yayın yapan ve ülkenin yüzde ellisinin yüzde altmışının izlediği bir kanal. Ki biz orada hemen akabinde de şunu yapacaktık. Pazartesi, salı, çarşamba günü Fox T V'de Çalar Saat'te İsmail Küçükkaya ile uğraşalım. Perşembe, cuma, cumartesi günü de A Haber'le uğraşalım. Sabah'la uğraşalım. Hürriyet'le uğraşalım. Kanal D ile uğraşalım. Ama bizim ikinci maddemizi bile sormadan insanlar hemen bölündü. Yani burada biz sizlerden gayri resmi bir şeyler istemiyoruz ki, hakkınızı istedik. Ve sizin hakkınızı maalesef biz daha çok savunmaya çalışıyoruz. Maalesef. Videoyu tamamlayacak olursak, bugün yirmi beş Aralık, e, örgün öğretimdeki dört yirmi iki Ocak tarihlerinde yapılması planlanan yüz yüze birinci dönem sınavları iptal oldu. Ve açıklamaya göre bu sınavlar ikinci dönemin başlangıcından itibaren yapılacak deniyor. Ucu açık bir tarih. Kişisel düşüncem, yargım, Aralık sınavlarıyla da beraber Mart sınavları da Türkiye'de pandemi gündeminden dolayı yüzde yapılamayacak. O zaman gerçek çözüm ne? beş altı Aralık için otuz beş kredi, Mart sınavı için online sınav. Tekrar söylüyorum. Tekrar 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 ediyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, bugün mübarek cuma. Herkesin cuması hayırlara vesile olsun. Herkese hayırlı cumalar dileriz. Gazi Dağı, Kocakafa nokta org, Çağdaş Çözüm Açık Lise Kursları.